Merhabalar, ben Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Protetik Diş Tedavisi Anabilim Dalı'ndan öğretim görevlisi Doktor Bora Akat. Bugün sizlere branşımın tedavi seçeneklerinden ve doğru bilinen bazı yanlışlardan bahsedeceğim. Protetik diş tedavisi, yani halk arasında protez olarak bilinen branşım, hastanın fonksiyon yani çiğneme, fonasyon yani konuşma ve estetik özelliklerinin iade edilmesi üzerine çalışan bir bölümdür. Bunları hastanın kaybettiği diş ve yumuşak dokuların telafisiyle yerine getirmektedir. Protez tedavisi hastamızın önceki bütün tedavilerinin bittiği, yani ağzın sağlıklı hale geldikten sonra yapılabilecek bir tedavidir. Bu yüzden protez bölümü diğer branşlarla beraber koopere bir şekilde tedavi planlamasını yapar ve son olarak hastanın üst yapısını oluşturup tedavi sürecini bitirir. Protez tedavileri, hareketli protezler, yani halk arasında takıp çıkartılabilen damak, kancalı protezler ya da çıt çıtlı protezler, bunun yanında sabit protezler, gene halk arasında kaplama ve köprü olarak bilinen ya da implant üzeri protezler olarak bilinen ve yaygın büyük çene yüz defektlerinde bunları telafi eden çene yüz protezleri tedavileri branşımızın alanına girmektedir. Doğru bilinen yanlışlara baktığımızda ilk olarak hareketli protezlerde, yani takıp çıkartılan protezlerde e, halk arasında yanlış ifadeler olduğunu duymaktayız. Örneğin protezleri hiç çıkartmadan bir gün içerisinde yirmi dört saat boyunca takmanın proteze alışmak ve kullanmak için daha iyi olduğu bilgisinin yanlışlığıdır. Çünkü hastanın yumuşak dokuları günde en az sekiz saat dinlenmeye ihtiyacı vardır sağlığını koruyabilmesi için. Bu sekiz saatte gün içerisinde sağlanması çok zor olduğu için biz hastalarımıza geceleri protezlerini çıkartmalarını tavsiye ederiz. Diğer bir yanıyla doğru bilinen yanlışlar yine devam etmek gerekirse, protezleri su dolu kaplar içine koymak riskli bir harekettir. Çünkü kullandığımız materyaller plastik materyallerdir ve su kaybetme ve su alma özellikleri vardır. Bu yüzden bizim tavsiyemiz su dolu kaplara değil, nemli peçeteler, ıslatılmış peçeteler içerine bırakılması ve oradaki plastik materyalin yavaş yavaş suyu emmesidir. Gene hareketli protezlerde doğru bilinen bir yanlış, sadece protezi fırçalayarak, temizleyerek sağlığın idame ettirilmesi yanlış bir düşüncedir. Aynı zamanda yumuşak dokularımızı, yani ağzımızı yumuşak bir diş fırçasıyla sabah akşam diş fırçalar gibi fırçalamamız lazım. Böylece yumuşak dokularda birikmiş mikroorganizmaları uzaklaştırabiliriz ve sağlığı temin ederiz. Sabit protezlere, yani kaplama ve köprülere değinecek olursak eğer, en önemli konumuz burada hastanın bakımı konusudur.
Bir hasta bize ömürlük gider mi protez diye sorduğunda şunu belirtmemiz gerekir. Kitaplar, kaynak kitaplar ve yayınlar protezlerin ömrünün ortalama dört beş sene olduğunu, hatta devlette e, destek olunarak yapılacak protezlerin de dört beş sene sonra değiştirebileceği bilgisi mevcuttur. Bu sebeple bu süre hastanın bakımının iyi olmasına ve kullanıma bağlıdır. Ancak ömürlük protez diye bir kavram bilimsel olarak geçerli değildir. Protezlerin temizliğinde ise diş iplerinin diş etine zararlı olduğu bilgisi yanlıştır. Diş ipleri yani arayüz temizliği ya da arayüz fırçaları mutlaka kullanılması gerekmektedir. Son olarak proteze sahip hastalarda yemek yerken dikkat edecek konularda bazı hatalar yapılmaktadır. Örneğin bir fındık fıstık kırmak protezin iyi olduğunu gösterdiği düşünülür. Ancak bunlar uzun dönemde stres birikmesine sebep olduğu için gene bu tür kabuklu cisimlerin yenmesi önerilmez. Ayrıca ön dişlerinde protez olan hastalarda dürüm ya da sandviç kopartmak gibi çaprazlama kuvvete sebep olacak hareketleri bizler gene önermeyiz. Hepinize sağlıklı günler, mutlu gülüşler dilerim.